Şimdi koronavirüsle ilgili e, biliyorsunuz Türkiye gündemi var.
Evet.
Yani dünya gündemi var. Türkiye değil, dünyada bir gündem. E, işçiler de doğal olarak bir telaş yaşıyorlar. Bu dönemde işçiler işlerinden çıkartılabilir mi?
Şimdi e, işçinin işten çıkartılabilmesinin belli şartları vardır e, Nur Hanım. Bu koronavirüsü veyahut da bir başka durum e, bunu işçiyi işten çıkarma için geçerli bir neden değildir açıkçası. Ama tabii e, ekonomik gidişat, e, gelişmeler, e, ekonomik yapılar, sanayideki e, son durum tabii ki buralarda belirleyici olacaktır.
Hı hı.
Ancak hükümetin almış olduğu önemli tedbirler e, son derece önemli. E, hatta kısa çalışma ödeneği e, devreye girdi.
Hı hı.
E, şu an pek çok e, kapanan iş yerleriyle ilgili e, kısa çalışma ödeneğinden e, işsizlik sigortası fonu işletmeleri destekliyor. E, alınması gereken birçok tedbirler şu an e, uygulanmış durumda.
Hı hı.
Hatta bugün bir kuruluş e, bir açıklama yaptı, kamuoyu açıklaması. E, bu süreç içerisinde hiçbir çalışanını işten çıkarmayacağına dair bir deklarasyon yayınladı.
Hı hı. Hı hı.
E, bunu tabii ki bütün işverenlerimizden bekliyoruz. E, burada işten çıkarmanın belli koşulları var. Şimdi bir hafta boyunca siz çalışanlarınıza e, ücret ödemediğiniz zaman e, haklı olarak işçi kendi iş akdini feshetme hakkı doğar.
Hı hı.
Tabii işten çıkartıldığı zaman da iş kanunu gereği e, işten çıkartılan işçilerin işe iade davası açma hakları söz konusu. Yani yasal haklarını kullanma söz konusu. E, burada asıl olan işçiyi işten çıkartmak değil, böyle dönemlerde e, olabildiğince işçiyi sahada tutabilmek, istihdamda tutabilmek.
Hı hı.
E, sonraki süreç içerisindeki gelişmelere göre e, tabii ki işletmelerin kapasitesinde bir daralma olabilir, küçülme olabilir. Ne bileyim bu enfla, e, bu sıkıntının altından kalkamayacak durumda olmuş olabilir. E, o zaman e, tabii ki haliyle işten çıkartma durumu söz konusu olabiliyor. Ancak koronavirüsü ortaya çıktı diye siz işçilerinizin tamamını işten çıkarma diye e, mevzuatımızda böyle bir yer söz konusu değil.
Değil. Peki. Bir başka soru, <clears throat> e, kimlere bin T L yardım yapılacak e, Fatih Bey? Özellikle e, seyircilerimizden sevgili Son, Arzu Songül ya da Songül Arzu Hanım Instagram'dan yazmış. Yeşil kartlarda bin T L yardımı alabilecekler mi diye soruyor.
Evet. Şimdi Nur Hanım, e, evet.
Kimler alabiliyor bu bin T L yardımı?
Şimdi e, iki milyon aileye, iki milyon aileye biner lira Sosyal Yardımlaşma Vakfı aracılığıyla bir para ödemesi yapılacak.
Hı hı.
Sosyal Yardımlaşma Vakıfları kaymakamlıkların içerisinde bulunur. Yani nerede yaşıyorsanız, örneğin işte Malatya'da, Sivas'ta, Diyarbakır'da, işte Trabzon'da, Antalya'da, İzmir'de nerede yaşıyorsanız yaşayın.
Siz ilgili kaymakamlığa gidiyorsunuz ve diyorsunuz ki Sosyal Yardımlaşma Vakfı nerede? İçeri giriyorsunuz ve durumunuzu izah ediyorsunuz. Diyorsunuz ki ben ekonomik olarak zor durumdayım, geçinemiyorum diyorsunuz. Orada bulunan yetkililer kısa bir süre sonra size bir cevap veriyorlar. Sizinle ilgili gerekirse araştırma yapıyorlar. Gerçekten beyanlarınız doğru mu? Yani gerçekten paraya ihtiyacınız var mı yok mu? Herhangi bir geliriniz var mı yok mu? Bunun akabinde siz yardım almaya uygun görülürseniz işte son açıklanan yüz milyar liralık destek ekonomi paketinin içerisinde iki milyar lirası, evet toplamda iki milyar lirası bu vatandaşlarımıza, iki milyon aileye ödenecek biner lira. Şimdi Nur Hanım, içinde bulunduğumuz dönem gerçekten çok hassas dönem. Allah hepimizi bu hastalıklardan korusun.
Amin.
Hastalığın pençesinde hangi hastalık olursa olsun mücadele eden, canını kurtarmaya çalışanlara da Allah hayırlı şifalar, şifalar versin. Bakın şimdi devlet imkanları belli. Bir noktaya kadar herkese ulaşıyor, bir noktaya kadar maalesef ulaşamıyor. Hani bir laf var ya, devlet millet el ele diye. Bunun altını doldurmak gerekiyor. Ben de bugünlerde şunu söylüyorum. Bakın az önce Özgür Bey ifade etti. İşinden olanlar var dedi bu dönemde. Yaklaşık iki yüz elli bin iş yeri şu anda kepengini indirmiş vaziyette. Burada çalışan insanlar evlerinde, pek çoğu yevmiyeyle çalışıyor. Yani o gün işe gitmezse ekmek parasını evine getiremiyor. Gelinen noktada biz de şunu söylüyoruz. Diyoruz ki eğer senin ekonomik durumun müsaitse, ben buna artı bir diyorum. Bir kilo domates alacaksan artı bir yap, bir kilo daha al. Bir tane makarna alacaksan artı bir yap, bir tane daha makarna al. Bir kilo patlıcan, işte sebze alacaksan artı bir kilo daha al. Onlar,
Bu şey gibi değil mi Fatih Bey? Askıda ekmek uygulaması gibi.
evet harika.
Bir tane kendine alıyorsun, bir tane askıya bırakıyorsun.
Evet, sen markete gittiğinde tamam, ekonomik durum olmayanlara sözüm yok. Ama ulaşamıyorsan önce yakınların, çevren ya da memlekette bulunan insanları düşünerek artı bir alarak bu insanlara ulaştır. Yani bir kilo domatesi alarak artı bir kilo işte evine e, patlıcan alarak, yani gıda ihtiyaçlarını alarak ya da çocuğuna zor durumda olan, ekonomik olarak zor durumda olan çocuğa bir tane bez alarak artı bir tane süt alarak senin bir şeyin eksilmez, aksine paran bereketlenir. Buna inanıyorum ben. Onun için artı bir diyorum. Ne alırsanız alın. Şu anda koronavirüs nedeniyle çalışamayan, ekonomik durumu zor olan, zor durumda olan memleketinizde diyelim bu insanlar, siz internet bankacılığı var, cep telefonundan Azı çoğu yok. yüz lira dahi gönderseniz onun bir günlük iki günlük mutfak ihtiyacını giderir. Çocuğuna bez alır. Çocuğu o gece o sizin almış olduğunuz sütle karnını doyurur ve uyur. Devletimiz tabii ki gerekenleri sonuna kadar yapıyor. Bunda bir şüphe yok ama biz devlet millet el ele diyoruz ya, millet olarak ne yapıyoruz diye bir düşünmemiz de gerekiyor.
Evet.
Onun için ne diyorum? Artı bir kardeşim, ne alıyorsan çevrende bulunan insanlara aynısını al kardeşim. Bir şey olmaz, eksilmez.
Evet, şimdi buradan soyadını vermeyeceğim ama sevgili Sultan Hanım, Instagram takipçilerimden, televizyonumuzun e, kıymetli seyircilerinden bakın demiş ki selamlar Nur Hanım, dört kişilik bir aileyiz. Eşim geçici evde on beş gündür, iki evlat okuyor, özel evladım da var demiş. E, engelli bir evladı da var. Elektrik, doğalgaz faturaları nasıl çıkacak diye sabaha kadar uyuyamıyorum. Rabbim bu zor günleri atlatmamızı nasip etsin.
İşte buyurun yani.
Amin.
Yani çok önemli bir konuya değindiniz aslında.
Evet. Şimdi bu vatandaşımıza elektrik, su faturasını dahi ödeyemeyecek durumda olan Nur Hanım, bu vatandaşımıza biz bunun ayıbı yok arkadaş. Zor durumdaysan zor durumdaysındır. Uygun bir dille, kırmadan, güzel bir şekilde sana ufak bir hediye getirdim diye gidip onun kapısına bırakarak, bu hijyen şartlarını sağlayarak, bunun ayıbı yok. Allah katında da ayıp değil. Çünkü bizim dinimiz ne diyor? Zekat verin diyor, fitre verin diyor. Niye? Zor durumda olanlar için. Dünyanın hiçbir yerinde, bakın Nur Hanım, en gelişmiş ülkede bile sokakta yaşayan insanlar var.
Evet.
Dünyanın her yerinde hiç kimse güllük gülistanlık bir hayat yaşamıyor.
O yüzden biz inancımız gereği de mutlaka birbirimize destek olmalıyız. Hangi ülkede sadaka taşı var soruyorum size. Bizim kültürümüze bakalım değil mi?
Evet.
Sadaka taşları var. Onlar en yukarıda olur sadaka taşları. Oraya bir şekilde sen gönlünden geçen parayı bırakırsın. Yardıma muhtaç olan biri gelir o parayı alır, ailesine, çoluğuna, çocuğuna harcar. Bu çok önemli bir konu aslında. Ne olur bu zor günlerde en azından çevremize karşı duyarlı olalım. Eşimize, dostumuza, akrabalarımıza, yakın çevremize bakalım. Yardıma muhtaç olanlar var mı? İşte e, Fatih Bey az önce çok güzel bir şey söyledi. Sen bir kilo domates kendi evine aldığında maddi durumun yerindeyse bir kilo domates de onu alırsan böyle atlatacağız bu zor günleri. Bunun başka çaresi yok.
Şimdi Nur Hanım az önce izleyicimizin bu e, bin lira geliriyle ilgili, e, yardımla ilgili şey de sormuştu.
Peki. Hı hı.
E, yeşil kart diye ifade etmiş.
Evet, yeşil kartlar alabilecek mi diye.
E, yeşil kart, e, yeşil kart diye bir e, uygulama yok. Gelir testi asgari ücretin üçte birinden az olanlar diye tabir ediyoruz biz onlara.
Hı hı.
E, asgari ücretin üçte birinden gelir az olanlar işte sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarında gelir testi yaptırırlarsa bu biner liradan yararlanırlar. Aynı zamanda da sağlık hizmetlerinden herhangi bir ücret ödemeksizin sağlık hizmetlerinden de yararlanabilirler. Bunu da belirtmiş olalım.
Peki, e, yine Ayten teyzem sormuş. Emekli aylıklarına haciz mi konulacak demiş. Konulabilir mi?
Emekli aylığına haciz konulamaz. Sadece emekli aylıklarında haciz uygulaması nafaka borcu varsa ve bir de e, Sosyal Güvenlik Kurumu alacağı varsa haciz koyabilir. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun alacaklarının ve nafaka borçlarının dışında emekli maaşlarına herhangi bir haciz uygulaması söz konusu değildir.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, eğer emekli kendisi haciz konulmasıyla ilgili bir muvaffakat vermemişse bunun uygulanması yasal değildir.
Hı hı.
Ee, bu durumda olan pek çok emeklimizin olduğunu biliyoruz. Ee, bazen e, icra müdürlükleri de bunu e, atlayabiliyorlar.
Hı hı.
Ee, eğer emekli maaşına haciz konulmuş, yani Sosyal Güvenlik Kurumu ve nafaka borcu dışında herhangi bir haciz konulmuş ise, haciz kesintisi yapılıyorsa ilgili icra müdürlüğüne emeklimizin itiraz etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Eğer bu itiraza rağmen ilgili icra müdürlüğü haciz işlemini durdurmuyor, devam ettiriyor ise Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunabilirler.
Evet.
Ben bu konuyla ilgili izniniz olursa Özgür Bey.
Dolayısıyla
Şimdi bununla ilgili yüz binlerce emeklimiz gerçekten çok mağdur. Özellikle emekli maaşlarına bankalar haciz koyuyorlar.
Hı hı.
Emekli bankaya gidip kredi aldığında önüne sayfalarca evrak koyuyorlar. İmzalıyor, imzalıyor, imzalıyor. Okuma şansı bile yok. Yani her ne kadar yasa gereği işte on iki punto olacak, işte şu olacak, bu olacak. Tamam, okuması gerekiyor. Ona bir şey demiyorum. Sonra emekli dara düştüğünde maalesef bankalar gidip emeklinin maaşına haciz koyuyor. Bakın, emekli mecbur kalmasa o bankanın kapısından içeriye asla girmez. Mümkün değil.
Doğru.
İhtiyacı var. Şimdi emekli örneğin iki bin lira maaş alıyor. E şimdi emeklinin maaşının tamamını haczettiğinde bu vatandaş taş mı yiyecek kardeşim? Yani az önce Özgür Bey de ifade etti. Bir, nafaka alacakları, eğer boşandıysan işte eşine, eski eşine bir para ödüyorsun. İki, S G K alacakları, tamam. Bunun dışında diyelim ki bin lira kaldı cebinde. Kardeşim bin lirayı da banka haciz ediyor. E bu emekli ne oluyor? Dilenci haline geliyor. Hal böyle olunca bununla ilgili bankaların da artık gereğini yapması gerektiğine inanıyorum ben Nur Hanım.
Evet. Şimdi e, çok güzel konulara değiniyorsunuz. Sevgili seyircilerimiz, sizler de sorularınızı tekrar soruyorsunuz. Mesela Beri otuz beş, e, zannediyorum yayın başını kaçırmış kıymetli seyircimiz. kırk dokuz yaşındayım, ev hanımıyım, bir de engelli çocuğum var. E, nasıl yak-, nasıl emekli olabilirim diye soruyor. Şimdi bu programın tekrarını biz ne yapacağız? Sonrasında e, YouTube'a yükleyeceğiz. Bu konuları konuştuk. Ama siz tekrar tekrar izlemek isterseniz program bittikten sonra bir de bizim YouTube Hayatta Her Şey Var kanalımız var. Detaylı olarak arkadaşlarımız kesitler halinde YouTube Hayatta Her Şey Var kanalına yüklüyorlar. Özellikle ve özellikle bütün bu sorular çerçevesinde tekrar dinlemek istediğiniz varsa yönetmenimden de rica ettim. Ha, getirmişler zaten, ekranda şu anda görüyorsunuz. YouTube, YouTube Hayatta Her Şey Var kanalı. Bir tıkla da abone olursanız bu kesitler tekrar tekrar gelecek. Şimdi sorulmayanları soralım ki herkes aydınlansın. Ee, Emekliler nasıl iki maaş ikramiye alabilirler Fatih Bey? Alabilirler mi?
Şöyle, emekliler nasıl iki maaş alır diyelim isterseniz ona. Şöyle, şu an mevcutta emekli olan vatandaşlarımızın da burayı çok iyi dinlemesini hasreten rica ediyorum. Hayatımıza bizim yeni bir şey girdi.
Buraya bir başlık atar mısınız ne olur?
Tabii.
Emekliler, ha, zaten şurada var mı? Emekliler nasıl iki maaş ikramiye alabilir?
Emekliye iki maaş diyelim.
İki maaş nasıl?
Evet. Şimdi hayatımıza bizim son yıllarda B E S denilen bir şey girdi.
Nasıl?
Nedir bu B E S? Bireysel emeklilik sistemi. Artık mecbur oldu.
Evet.
Özgür Bey de bu işin zaten uzmanı. Bakın. Bireysel emeklilik çalıştığınız dönemde sizin maaşınızdan yüz lira, yüz yirmi lira, yüz otuz lira ya da iki yüz lira ya da beş yüz lira, bu sizin gelirinize göre değişir. Bir para kesiliyor. on beş yıl boyunca düşünün, on beş yıl her ay sizden belirli bir miktarda maaş para kesildi. Mesela beş yüz lira diyelim. Her ay. Ekonomik durumunuz da iyi, beş yüz lira sarsıyorsa sizi, e, bunu yüz elli lira da yapabilirsiniz. Biz buna her ay kesilen bu paraya B E S diyoruz. Bireysel emeklilik sistemi. Şimdi on beş yıl boyunca bu parayı ödediniz. Bu arada çalışıyorsunuz. Yani sigortalısınız ve emeklilik yaşınız da her geçen gün yaklaşıyor. Gün geliyor, emeklilik dilekçenizi veriyorsunuz ve emekli oluyorsunuz. Bir tane emekli maaşı alıyorsunuz. İkincisi, B E S'ten de sizi emekli ediyorlar. Bu ödemiş, ödemiş olduğunuz beş yüz liralar size isterseniz o dönemde yani beş yüz lira beş yüz lira olarak kalmıyor. Devlet de katkı payı koyuyor üzerine.
Hı hı.
Bu artıyor. Devam ediyor. Örneğin beş yüz lira ödediniz. Zamanı geldiğinde belki bu para yedi yüz elli lira olacak.
Hı hı.
Ve devlet size ilk S G K'dan emekli olduğunuz ya, onu veriyor. Bir de size B E S'ten size emekli ediyor. İkinci emekli maaşına kavuşuyorsunuz. Aslında bu B E S mevcut şartlar içerisindeki emeklilikte yaşa takılan vatandaşlarımız, emekli olmak isteyen vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiriyor. Ne diyoruz biz? Emekli maaşı yetmiyor diyoruz, değil mi? Ama sen bu yedi yüz elli lirayı aldığın zaman göreceksin ki faturalarını ödeyeceksin. Göreceksin ki evinin mutfak ihtiyacını karşılayacaksın.
Peki ben şunu anlayamadım. O bireysel emeklilik e, sigortasını ben mi ödüyorum bankaya? Orayı, orada bizi aydınlatırsanız.
Hayır, çal- hayır şöyle bir kurumda çalışıyorsunuz.
Evet.
Örneğin Beyaz T V'de çalışıyorsunuz.
Tamam.
Sizin adınıza Beyaz T V zaten geliyor, e, B E S parasını ilgili bankaya yatırıyor.
Yani çalıştığımız kurum bizim adımıza bireysel emeklilik sigortasını yani B E S'i ödemek zorunda.
Evet, B E S. Evet, ödüyor. Ödedikten sonra yıllar geçiyor ve siz başlıyorsunuz e, emeklilik hesabı yapmaya. Ondan sonra Özgür Bey'e soruyorsunuz. Diyorsunuz ki Özgür Bey, ben ne zaman emekli olurum? Özgür Bey hesabını yapıyor. Diyor ki size bin yedi yüz lira maaş alırsın. Şimdi bir tane bin yedi yüz lira almak var. Bir de artı mesela yedi yüz elli lira daha almak var.
Akmasa damlar yani derler yani.
İsterseniz bu parayı yedi yüz elli lirayı her ay almasanız da Toplu halde alma imkanınız da var. Onun için biz diyoruz ki emekliye iki maaş konusu bu. B E S tıpkı emeklilik gibi çok ama çok önemli.
Peki ben nasıl kontrol edebilirim? Yani ben derken hani hepimiz adına soruyorum bu soru, soruyu. Bir iş yerinde çalışıyoruz.
Evet.
E, B E S'imi ödüyorlar mı ödemiyorlar mı? Nasıl kontrol edeceğiz onu?
Bunun için çok basit. Örneğin e, maaşınız X bankaya yatıyor.
Evet.
Genelde öyle oluyor. X bankanın bireysel emeklilik e, sistemi var. Oraya yatırılıyor. Telefon açarsınız dört yüz kırk dörtlü numaralar. Adım bu. Türkiye Cumhuriyeti e, numaram bu diyorsunuz. Size hemen ilgili şeyleri dört yüz kırk dörtlü numaradan ifade ediyorlar efendim.
Bir seyircimiz demiş ki B E S ödemeleri her sene artıyor. İstediğimiz miktarı ödeyemiyoruz. Bu da bizi zor duruma sokuyor demiş.
Evet.
Şimdi e, her sene artması şöyle. Bu çalıştığınız iş yerindeki almış olduğunuz brüt ücretin yüzde üçüdür. En düşük.
Hı hı.
E, her sene maaşınız arttığı için e, dolayısıyla bu sene ödediğiniz rakam bir sonraki sene biraz daha artmış oluyor otomatikman.
Hı hı.
E, tabii bu bireysel emeklilik sistemi Fatih Bey güzel izah etti. E, zorunlu bir bireysel emeklilik sistemidir. E, tabii iki ay içerisinde cayma hakkını da kullanabilirsiniz. Şimdi ben Fatih Bey'in bu emekliye iki maaşını üç maaşa dört maaşa çıkarayım isterseniz.
Allah razı olsun. Hiç hayır demeyiz vallahi.
Şimdi tabii.
Bir emeklinin mi?
Şimdi bir emekli.
Nasıl yani? Bir emekli,
Şimdi Fatih Bey iki maaş verdi. Ben bunu üçe ve dörde çıkarayım.
ama bunlar gerçek bilgiler değil mi?
Yani tabii ki yani bunda şey yapmıyoruz gerçekten.
Hani şey gibi olmasın. <laughs> Burada umut ticareti gibi olmasın ne olur.
Şimdi bakın. Hayır, umut taciri değiliz.
Umut, ha, estağfurullah.
Hayır. Şimdi bakın.
Ee, bir emekli dört maaş alabilir diyorsunuz.
Evet. Alabilir. Şimdi bir, kendi emekliliği. İki, BES'i anlattı Fatih Bey.
Ne olur tahtaya yazarak bize anlatın. İşin bence en ilginç ve en heyecanlı kısmı burası değil mi sevgili seyircilerimiz? Düşünsenize bir eve dört tane emekli maaşı giriyor.
Şimdi dul aylığı, kaba tabirle ölüm aylığı, üçüncü maaş, dördüncü maaş yetim aylığı,
Tamam. Şuraya da düzeltelim mi? Emekliye dört maaş diye.
yetim aylığı.
Her şey yazılı olsun, belgeli lütfen.
O zaman şuraya BES'i de koyalım.
Evet.
Bir, normal emekli. İki, BES. Şimdi tabii burada statü farklılıkları var. Dedim ya bazılarına üç, bazılarına dört.
Hı hı.
Şimdi emekli bir bayan.
Hı.
S G K'dan emekli. Emekli. Babası emekli sandığı. Baba. Eş Bağkur.
Evet.
Emekli sandığı e, emeklisi kızları, yani emekli sandığı mensuplarının kızları en avantajlı kesimdir.
Öyle mi?
Tabii kendileri e, emekli sandığında çalışmadıkları, devlet memuru olmadıkları, evlenmedikleri sürece yaşları ne olursa olsun, statüleri ne olursa olsun babalarından yetim aylığı almaya devam ederler. Şimdi evet, şimdi kendisi emekliydi.
Emekli sandığından emekliyseler.
Bir. Bir de BES'i koyduk buraya.
Bunların yasal olan mevzuatı anlatıyorum.
Hı hı.
Yani e, umut tacirliği değil.
Estağfurullah. Hani ben e, belge kalsın elimizde, biz de görelim diye özellikle yazdırıyorum.
İki, iki emekli sandığı babasından, emekli sandığı babasından, kendisi S S K emeklisi ama evli evli değil, eşi vefat etti. Aldı ikinci maaşını. Eşi Bağkurlu. Eşinden de dul aylığı alıyor. Bunu da buradan aldı. E, kendisinin besi vardı. Ne yaptı şimdi? Dört tane maaş. Demek ki emekli sandığı kızları dört maaş alabiliyor. S S K'lı olursa, S S K'lı olursa e, o zaman e, şunu alamayacak.
Hı hı.
O da üçe düşmüş olacak.
Yani babamız e, ya da biz kendimiz S G K'lı olursak, değil mi?
Tabii. Yani ben kendi, mesela kız çocuğu kendisi S G K'lı.
Hı hı.
Şimdi Fatih Bey bunu genelleme olarak anlattı.
Hı hı.
Herkes için, erkek bayan için iki maaş dedi. Maksimum iki maaş.
Evet.
Ama bunu siz e, kız çocukları ve erkekler için de geçerli.
Ayırabiliriz.
Bu tam tersi e, erkek ve e, kadın vefat etmiş olsaydı bu sefer tersinden erkek bu sefer yararlanmaya başlayacaktı. Ama erkeklerde şu e, emekli sandığında herhangi bir avantajı yok.
Peki.
Emekli sandığı mensuplarının kızları avantajlıdır.
Hı hı.
Onlar işte bahsettiğim gibi dört maaşa kadar çıkabilirler.
Peki.
Bunlar da e, dul ve yetim aylıkları diyoruz biz.
Yine